Guaya y está aquí en la ciudad, ella es artesana.
Otostopla da bugün buraya geldik.
12 años que la artesana ella y están a veces si ustedes quieren un poco más, ahora
Hava buz gibi. Bugün çok güzel otostoplar çektik. Instagram'da birkaç bir şey paylaştım. Eğer oradan takip edenler varsa izleyebilir.
La playa muy Y mañana
Demet Travel. Oradan da takip etmeyenler de takip ederse çok sevinirim.
Solo un poco dormir aquí.
Uzun bir tırın kasasında ama tırın korkulukları yok. Sağ sol bomboş. Farklı bir otostop çektik. Buraya kadar geldik. Tehlikeli bir yolculuktu ve çok güzeldi. Videosu ya yarın ya da yarından sonra gelecek. 2 gün içinde. Bayağıdır videoları izleyemiyorum. Nasılsın? İyiyim abi, sen nasılsın? Abi videolarımı niye izlemiyorsunuz? Ben de diyorum benim izlemelerim niye düştü? 6000'den 5000'den binlere düştük artık. Özledim videoları, sırayla izleyeceğim. Ben de iyiyim sağ olsun. Her zaman iyi ol abi. Teşekkür ederiz. Abi mutlaka izle. Güzel maceralar atlatmaya devam ediyoruz. Tekrar yollara çıktık. Otostop çekiyoruz. Kolombiya'ya doğru, Ekvador'a doğru. Şimdi böyle bir sahile geldik. Çadır atacağız burada. İstanbul'a taşındım. Burada modellik yapıyorum. 2 aydır hiç vaktim olmuyor. Abi iş daha önemli tabii ki de. Ama zaman buldukça izlerseniz, beğenirseniz, videolarımı paylaşırsanız çok sevinirim. YouTube'da şu anda durduk artık. Böyle daha büyümüyoruz ama olsun. Eğlenmeye devam ediyorum ben. Video yapmayı da öğrendim. Şöyle bize güzel bir sahile taşındık biz de bugün. Göç ettik buraya. Günde 200-300 kilometre yol alıp ilerliyoruz Latin Amerika'da. Ekvador'a 1800 kilometre kaldı. How many kilometers Ecuador can you check, por favor? Sen de söyle.
Maybe 1000.
1000. 1000 kilometre kalmış, pardon. Ben de bilmiyorum. Ama can you check?
Right now? Can you open Wi-Fi?
Okay. I open. Şimdi internet almaya açtım. Anne bir daha yazar mısın WhatsApp'tan? Ne yazmak istediğini pek anlayamadım.
Son bıraktığımda 3000 abone olmuştun. Şimdi 3700 olmuşsun. Umarım 5000 olursun yakında. Ben de umarım inşallah oluruz abi. Gerçekten sabah çok, çok çaba sarf ediyoruz. Konuşamıyorum ama. Bir an önce böyle YouTube'dan bir şeyler kazanmak istiyorum. İzliyoruz kardeşim seni, her şeyin sizin için daha çok güzel olacak. Bırakma, devam et. Çok teşekkür ederim abi. Çok sağ olsun. Biz de abi gezmeye devam ediyoruz. Ortalama 6 aydır Latin Amerika'dayız. 4 aydır YouTube yapıyorum. YouTube'dan sonra gerçekten hayatımda değişmeler oldu.
1,000. 1,000.
1000. Can I see?
I tell you, I will pay me exact.
Okay.
Don't have camera.
Tam 1000 kilometre yolumuz kalmış. Sana bir fikir vermiştim. Onu hayata geçirdin mi? Ülkelerde sokak röportajı tarzı şeyler yap. Bunu TikTok, Instagram, YouTube'da paylaş. Abi onu yapacağım ama onu Peru'da yapamam. Onu ben Peru'da ilk gününde yapmaya çalıştım. İnsanları kameraya tuttum. Sadece selam verdim ve selam bekledim. Bana hiçbir tanesi selamı bile almadı. Konuşmak istemedi. Bu ülkedeki insanlar çok o tarz şeyleri sevmiyor. Kolombiya'daki insanlar büyük ihtimalle daha rahatlar, daha sıcakkanlılar.
No, muchos países.
Brezilyalar gibi. Onu Kolombiya'da deneyeceğim.
No
Çünkü vlog şu anda yapıyorum ama vlogu bırakmak istiyorum açıkçası.
similar Mongolia,
Vlog'dan yani sadece belli insanlar geliyor. Vlog yerine biraz daha böyle farklı içerik. Hani daha önce bir 60 TL ile bir gün video yapmıştım. Bunun tarzı şeyler yapacağım. Röportajlar yapacağım. Aklımda güzel şeyler var. Onları hayata geçirmek istiyorum ben de en kısa zamanda.
No,
Bu çocuk da Arjantinli. Onu da YouTube videosunu çektiğim izleyeceksiniz 2 gün sonra.
allá en países, yo conocer Europa,
Onun da telefonu yokmuş. Annesini araması gerekiyordu.
Romania, Turchia,
Ben de telefonu verdim. Annesiyle görüntülü konuştular.
Mongolia,
Hasret giderdiler.
Vietnam muy lindo, muy, muy lindo.
Sta pure
Kolombiyalı o da.
Irán muy lindo.
Iran,
Irán,
Güney Amerika'da sadece Kolombiya'da, Arjantin, Brezilya'da olur. O halklar sıcakkanlıdır.
Irán,
Özellikle barlar, sokak tarzda yerlerde yap. Sarhoşlarla konuş, komik şeyler ortaya çıkar. Abi onu yapacağım gerçekten. Ama dediğin gibi işte hani Latin Amerika'nın her tarafı sıcakkanlı değil maalesef. Bir de Bolivya ve Peru gibi ülkelerin bazı yerlerinde, özellikle işte dağlık yerlerde insanlar kamerayı sevmiyor. Resim çektikleri zaman şöyle düşünüyorlar. Benim işte ruhum o kamerada hapsoldu diye bir düşünceleri oluyor. Resim çok fazla sevmiyorlar. Video çekmemize izin vermiyorlar. Şu arada şuraya bakar mısınız ya? Havanın rengi gerçekten çok güzel değil mi?
Şu anda titriyorum, konuşamıyorum. Hava buz gibi. Çadırı kurmak istemiyorum. Sabahtan şimdi ifşa etmeyeyim kendimi. Bura biraz sıkıntılı bir yer gibime geldi. Herkes atıyorum geceleyin 12-1'den sonra çadır kuracağım. Selamlar kardeşim, iyi yayınlar. Selamlar abi, hoş geldin.
Familia es mi casa. No importa, va en mi casa. Muy lindo lugar.
Latin Amerika'da bir ülkede yaşayacak olsan hangisini seçerdin ekonomi, güvenlik, yaşanılır olarak? Çok güzel bir soru. Çile diyorum ben sana. Çile gayet güzel. İnsanları da bak sıcakkanlı. Yani çok beklediğim kadar sıcakkanlı değil ama yine sıcakkanlı. Ekonomi bakımından sorduğun için Çile dedim. Paraguay bence daha güzel insanları falan. Daha ucuz. Yaşanılır mı bilmiyorum. Ben yaşardım yani. Ama deniz yok. Deniz olmayan bir yerde yaşamak istemezdim. İzmir'de doğduk büyüdük. Brezilya çok güzel bir yer ama işte insanlarından dolayı pek ısınamadım oraya. Ama bence Brezilya'da da yaşanır. Aşırı güzel bir ülke. Demircim merhaba. Sizleri izlemekteyim. İyi olduğunuzu görmek çok güzel. Ananın da güler yüzünü görelim.
Hola,
Selamlar, sevgiler. Selamlar. Çok teşekkür ederim. Merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? How are you brother?
Es que, parceros, ¿todo bien o qué?
Todo bien.
Colombia y pues ahí les pego que se peguen la tareita de traducirlo, pero entonces bacán, chévere, aquí con mi parcero, con Ana, compartiendo desde Barranca, Perú, colombiano, mi nombre es Jonier, para toda Turquía, un abrazo grande.
Una Turquía ne diyor? What he say? Translate por favor. Traductor por favor.
Más lento?
<laughs> İspanyolca bilmiyoruz ki.
No, yo dije que
İspanyolca bilen varsa tercüme etsin.
yo dejaba el trabajo para ellos, que un programa traduzca lo que yo hablé.
¿Sí? Ah, <laughs>
Ah, ¿quién puede?
Sahile başka çadır kuran var mı? Fazla çadır olursa güvenlik iyi olur.
¿Ningún problema? Traduzco.
İleride sağda bir tane var. What he say? <laughs>
Todo bien, parcero, porque no, entonces tienen para que vengan a Colombia, a Perú, a Sudamérica, a compartir con nosotros aquí.
Todo bien. Paraguay,
Paraguay, Uruguay, Argentina, Brasil, Cuba.
Küba, Jamaica. Bu Küba'da daha önce kalmış. Çok güzel bir yer diyor ama diyor insanları kötü diyor. Ana ne kadar Türkçe öğrendi? Çok tatlı bir kız. Ana sen ne kadar Türkçe öğrendin de ask you.
Bu çok ne kadar? Çok kadar.
Çok ne kadar?
<laughs>
Türkçe konuşsana biraz.
Çok çok Türkçe var.
Ne yapıyorsun? Nasılsın?
İyiyim, sen ne yapıyorsun? Oturuyorum.
Oturuyorsun. Bugün nasılsın?
Çok soğuk.
Çok soğuk.
<laughs>
Bayağı soğuk ya.
Soğuk.
Bugün nasıldı?
Çok iyi.
Ne yaptık bugün biz?
Bir tır.
Bir tır.
<laughs>
Bir tır ne?
Otostop. Çok güzel.
Çok güzel.
Çok güzel, evet.
Bu kadar.
Çok kadar.
Çok kadar.
<laughs>
Oğlum Türkçe konuşsana adam akıllı. Ne güzel konuşuyorsun. Devam et işte.
Çok Türkçe var. <laughs> Evet.
Çok Türkçe varsa niye konuşmuyorsun?
Konuşuyorum. Burada konuşuyorum. He, şimdi konuşuyorum.
Şimdi aferin sana. Aferin. O küfür yok.
Teşekkürler.
Küfür yok. Teşekkür et.
<laughs> Sağ ol.
Sağ ol.
<laughs>
Allah razı olsun. Buradan Romanya'ya bir şey demek istiyor musun?
Romanya?
Evet.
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 Var Romanya.
Romanca da konuş.
<laughs> Ben Romanya.
Sen Romanya.
<laughs>
Can you speak Romanian?
Bună, ce faci?
And
Uite, parcă. <laughs>
tell me some poem.
I don't know poem.
Song, you know, just words. I wonder accent.
A, vorbesc română acum, suntem la plajă, vedem marea, am văzut apusul.
I know but do you intend Romana?
Ah, ah.
No, do you intend?
No, trato de entender que es bien, o sea, que están hablando cosas buenas de su país
No, imposible. <laughs>
Hiçbir şey anlamamış.
y bien de ella.
Nada pessoa entende romana.
No.
Nada pessoa, no italiano, no
Ah, no.
Dünyanın her ülkesinden sizin düşüncenizde olup gezmek, görmek, yeni yerler keşfetmek gençlerin önceliği olmuş.
francês, no, no entende.
Bravo bu düşüncede olan her ülkenin gençliğine. Çok teşekkür ederim abi. Çok sağ olsun. Bu gayet çok güzel bir kültür bu. Umarım insanlar daha fazla devam eder. Çünkü güzel bir şey bu.
Turquía tiene la Turquía tiene
İnsanlar korkuyor, cesaret edemiyor ama gerçekten yapılması
Poquito.
Hay una película que se llama
gereken bir şey. Her gencin böyle 20'li yaşlarda özellikle böyle bir çıkıp hayatı öğrenmesi gerekiyor.
Mayan Country
Ah,
Sokakta bir şeyler kazanması gerekiyor.
¿Sabe cuál es? Ah, Mayan Country Line.
Bir şeyler yapması gerekiyor. Bence bu önemli bir şey.
no.
Çünkü zor bir şey. Almanya'da bile vardı yani. Daha önce bahsetmiştim. Adamlar çıkıyorlar,
Da,
telefonsuz haritayla, kocaman haritayla dünyayı geziyorlar.
Ah, ya.
Belli bir sene gelmiyorlar ve sadece marangozluk veya demir ile ilgili işler yaparak yolda kalıyorlar.
Más español, no, no para español tengo más.
Yani sokakta yatıyorlar.
Turquía tengo.
Kulaklarına küpe takmışlar. Yani bu gerçekten güzel bir şey, zor bir şey ama harika bir şey.
Sí, y te vienen de allá de
No, no conozco Turquía. No
Barmenlik, dansçılık, DJ'lik eğitimlerim var.
Ah,
Dünya turuna çıktığında bu işler Para kazandırır mı? Gittiğim her ülkede 3 ay kalıp geceleri bu işlerle çalışabilir miyim? Ara sıra. Abi bu gerçekten yapabilirsin bunu. Şimdi barmenlikte falan hani dil de gerek yok. Yani bazı işin garsonsan dil gerekli ama hani barmende içecekleri, kokteylleri öğrendikten sonra zaten biliyorsun gayet güzel para kazanırsın. Dans olarak da gerçekten tanıdığım dansçılar var böyle para kazanan. Ferhat abim var. Ferhat Kılıç. Onu da YouTube'dan takip edebilirsiniz. Adam yıllardır, 10 yıldan fazladır Latin Amerika'da 6 yıl falan kalmış galiba. Maymunla birlikte gezdi. Dans ederek bir yanında bir maymunla dünya turu yaptı. Latin Amerika'da dans ediyor. Pandeminin dansı, yüzünü boyuyor ve para kazanıyor ve hiçbir zaman çadırda kalmıyor. O kadar güzel para kazanıyor ki gidiyor şeyde kalıyor. Otelde kalıyor, hostelde kalıyor. Yani dansta da para kazanırsın. Alev işi dans yapıp para kazananlar var. Bir arkadaşım vardı Cihan diye, Kosova'da bildiğiniz kafenin müziğiyle, kafede çalan müzikle dans edip para kazanıyordu. Dışarıda. Yani kazanılır abi gerçekten. Otostop yaparken Türk bayrağı aç. Furkan Aras Sakrutu. Abi Türk bayrağım yok maalesef. Olsa açacağım. Şimdi bazı gezginler hani Türk bayrağı da geliyormuş. Bilmiyorum, ben öyle şeyim yok ya. Çantamda benim çok fazla şeyim eksik Türk bayrağına gelene kadar. O ateş yakmışlar. Ben de odun bulursam ben de ateş yakacağım. Bayağı soğuk bir yer gerçekten. Gündüzleyin o kadar sıcak ki böyle pancara dönüyoruz. Gece olduğu zaman donuyoruz, titriyoruz burada. Dün çok güzel bir yerde çadır attık. Instagram'dan takip edenler belki görmüştür. Harika bir yerde çadırda kaldık. Bugün de burada çadır atacağız. Peru'dayız. Son Ekvador'a 1000 kilometremiz kaldı. Günde 200-300 kilometre giderek Ekvador'a, oradan Kolombiya'ya, Meksika, Panama'ya doğru gideceğiz. Otostop yaparken Türk bayrağı aç. Onu okuduk. Faydasını görürsün. Faydasını bence de görürüm. Yani dün mesela onda videosunu yarın izleyeceksiniz. Otostopta tırcılarla konuştum. Adamlar bizi öyle arabaya aldılar. Yarınki izleyeceğiniz videoda otostopta ayrıldık yollarda. Ana farklı bir kamyona bindi. Ben farklı bir kamyona bindim. Onları konuşarak bulduk. Turist olduğumuzu anlarlarsa eğer arabayı alıyorlar ama turist olduğumuzu anlamazlarsa araba bulmak gerçekten çok zor.
Yeni nesil gençlik tüm tabuları yıktı geçti. 8'de başlayıp 6'da bir işler. Bir ev, bir araba için ömür boyu çalışmayı, akşam misafir kabul edip evde <laughs> dedik abi yeni gençlik yıktı geçti. Ya ben şimdi laf yapmak istemiyorum yeni gençliğe. Biz de genciz ama gerçekten hani insan olarak bizim niye ömür boyu çalıştığımızı ben sorguluyorum. Yani ben zorunda mıyım? Sabah 8 akşam işte 6'ya kadar köle gibi çalışıp yani gerçekten bu çok zor şartlar altında insanların, bu Türkiye için geçerli değil tabii ki de. Ben bütün dünya için diyorum. Türkiye'yi kötülemiyorum aslında. Bütün dünya genelinde biz niye çalışıyoruz? Hani benim ailem mesela diyelim babam 16 yaşında 17 yaşında Erzurum'dan buraya gelmiş. Bana kalsaydı ben de olsaydım orada bağım bahçemi yapardım, yaşardım orada. Gelip bir şehirde ne yapacağım ya? Şehire geleceğim, trafik. Kendi toprağını yapmak varken, işlemek varken veya ne bileyim işte dünyayı bedava, parasız bir şekilde gezmek varken akşama kadar çalışmanın bence bir anlamı yok. Dünyaya sadece bir defa geleceğiz. İkincisi yok yani. Amigo. Amigo. Sigara hayvanı. Gönderebilirim kardeşim. Abi şimdi nasıl göndereceksin? Onu bir konuşmamız gerekiyor. Instagram'dan sen bana yaz. Şimdi ben hani bir ülkede sürekli çok uzun kalmıyorum. Kargo dediğin şey hani burada bir tanıdığım vardır. Onun yanına uğra alır dersen olur. Diğer türlü yes. Yes. Bizim öyle bir şey yapmamız gerekiyor ki hani ben bir ülkede atıyorum bir iki ay kalacağım kesin bir şehirde. Anca o şekilde bir haberleşiriz abi. Sana en büyük tavsiyem TikTok canlı yayın aç.
Emir, ya vengo.
Okey, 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 okey.
Voy, vengo. Aquí. Listo.
See you amigo.
Vengo, Ana.
Sí.
Sana en büyük tavsiyem TikTok aç ve TikTok'a videolar ekle, oraya keşfete düşersen YouTube kanalının 10.000 aboneye hızlıca ulaşır dostum. Abi TikTok'ta benim 3000 abonem var. Canlı yayın açabiliyorum. Para kazanabiliyorum ama canlı yayın açtığım zaman kimse gelmediği için olmuyor. Ve uzun zamandır da video paylaşmayınca benim şey düşmüş. Keşfetim düşüyor, kapanıyor. Hani TikTok hesabıma ben bir bakacağım. Yazayım bu videonun altına, yorumlarda sabitleyeceğim. TikTok hesabımdan da beni takip ederseniz çok sevinirim. Orada bakalım canlı yayın açarız. Belki orada bir daha iyi olur. Belki daha hızlı olur. YouTube'da şu anda yani gerçekten zorlanıyoruz. Çünkü video başına ben şu anda 2 dolar para kazanıyorum. Mesela bu ay çekeceğim para 190 dolar. O da işte Süper Chat'ten gelen desteklerle. Sadece YouTube'da video paylaşarak 2 dolar kazanıyorsun. Ayda 30 video atsan 60 dolar para gelir. Sadece 60 dolar. Çünkü videonun izlenme süreleri belli.
1000 izlenme başına kazandığımız para belli. Onun için ekstra bir şeyler yapmam gerekiyor. Patreon hesabı açtım. YouTube'a koyacağım onu da. TikTok'tan da başlayacağım yavaş yavaş. Şu anda güzel videolar da çekiyoruz. Otostop çekiyoruz, kamp çekiyoruz. Dün mesela bir yere kaçak girdik mesela. Onun videosunu izleyeceksiniz. Otostopla geldik, kaçak bir şekilde girdik, kaçak bir şekilde yüzdük. Doğal bir havuzda. Ama sahipleri vardı. Sonra kaçtık gittik oradan. Bunları paylaşacağım böyle yavaş yavaş elimden geldiği kadar. Şu anda şarjım %2. Yemek yemeye gideceğiz. Orada telefonumuzu şarj edeceğiz. Yapmadık, gezip görmedik, çalıştık. Robot gibi estağfurullah abi. Gençleri ve severek takip ediyorum. Eyvallah abi, çok teşekkür ederiz Saka abi. Sağ olasın. Ya bir tabii insanlara bu biraz imkansız geliyor, zor geliyor. Kimsenin aklına gelmiyor. Acaba yapabilir miyim, yapamaz mıyım? İnsanlar hani gerçekten düşünüyor, acaba başıma bir şey mi gelir, bir şey gelmez mi? Ben ilk yola çıktığım günü hatırlıyorum. Gerçekten yani o kadar zordu ki yani düşünüyorum. İlk gün ben bir de yani çalışıyorum Romanya'da. Cuma günü yarım gün çalıştım. Köstence'ye otostopla gittim, geldim. Pardon, Bükreş'e gittim, otostopla gittim, geldim. Sonra baktım çok güzelmiş yani trene falan kaçak bindim. Param yoktu. İndirdiler beni. İndirecekler diye korkuyordum aşağıya. Adamlar o geldi bana bir tomar para verdi. Param yok diye. Ben orada ağladım yani. Yani onun hikayesi bayağı uzun. İlk dünya turuna çıktığım gün benim. Gerçekten onunla ilgili bir video da yapmak istiyorum bir gün. Aklımda bir sürü soru var. Acaba beni yakalayacaklar mı? Aşağı mı atacaklar? Aç mı kalacağım? Susuz mu kalacağım? Gasp mı edecekler? Nasıl gezeceğim? İngilizce bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Benim de korkularım vardı ama yaptım abi, oldu. <laughs> 6 yıl bitti, 7 yıla geldik. 7 yıldır dünya turundayım. Oluyor. Yani o korkular herkeste var. Ama o sadece bir adım attıktan sonra, ondan sonra böyle bir sahilde, Peru'da, Latin Amerika'da, farklı bir yerde özgürce yaşayabilirsiniz. Sabahtan akşama kadar, sabah istediğin saatte kalk, istersen 12'de kalk, istersen sabah 8'de kalk. Yemeğini iç, gez, hayatını yaşa, insanlarla tanış. Sabah 5, sabah 7, akşam 6 fabrikada çalışmaktan 1 milyon kat daha iyidir bence. Sadece bir cesaret, bir adım. Dünya turuna yeni çıkacak birine vereceğin tavsiye üzerine bir video çeker misin rica etsem, hem izlenir, bayağı ilham olur. Efendim?
I wanna go.
Okey. Şimdi onunla ilgili video çekeriz abi. Canlı yayın kapanırsa kusura bakmayın. Çünkü şarjım az. Şöyle diyeyim size. Onunla ilgili video çekerim ama şimdi insanların şey lazım bana. Adam parayla mı çıkacak, parasız mı çıkacak, cebinde kaç parayla çıkacak?
Ben parası çıktım. Parası çıkacaklara farklı bir tavsiyem olur ama hani normal çıkacaklara farklı bir tavsiyem olur. Güzel bir video çekeriz aslında onunla. Ama en büyük şey abi, tek şey cesaret. Yemin ediyorum tek şey cesaret. Başka hiçbir şey, ne para ne pul ne İngilizce ne eğitim ne üniversite ne işte bir sürü iş deneyimi, hiçbir şeye ihtiyacın yok dünya turu yapmak için. Affedersiniz, tek ihtiyacınız olan, çok kusura bakmayın ama göt. O göt yoksa bu dünya turuna çıkmak gayet çok zor. Yani gerçekten çok zor abi. Ne zaman ne olacağın belli değil. Aç mı kaldın, susuz mu kaldın, hastalandın mı? Evinden kilometrelerce uzaktasın. Ha deyince gidemezsin, gelemezsin. O şey olduktan sonra, oluştuktan sonra gerçekten yemin ediyorum size hayatınızı yaşarsınız. O kadar zorluk çekiyorsun. O zorluklar burada hani anlatıyorum video için ama yemin ediyorum o kadar hoşuma gidiyor ki. Keşke diyorum hani yani şey oluyor insan ya. Nasıl diyeyim size? O kadar kolay olsa gerçekten keyif alamazsam o zorluktan sonra oturup böyle saatlerce kahkaha atarak o günleri yad ediyorsun. Gerçekten çok güzel bir şey.
Where we go?
I don't know where we want, we can sit.
I really need to go somewhere. So please decide which side.
Okay, just <laughs> okay.
You can talk on video, but please I really need.
Okay. Okay, where you want?
Where you want? This side or this side? You come here. You see everything.
I don't know. Everyone same same.
We are not same same. Here more expensive.
Everyone 30. There is also 30.
Okay, let's go there. Where is best? Please.
Come, we can check this first.
We are not same. No. 45 here.
Okay. Şimdi karnımızı doyuracak bir yer bakıyoruz. Ben de Macarısın Macarı severim. Clark Kent abim benim. Abi yani acı zamanlar şey yani güzel. Here also have.
They don't close?
I don't know. No, let's ask the They close, yeah.
I
Abi acı macı güzel yani. Heyecan, adrenalin oluyor. Kalbin hızlanıyor. Güzel oluyor bu tarz şeyler. Ben şimdi otele gitseydim sıkılırdım. 4 duvar arası. Bir de bayağı kaldık yani sıcak yerde. Artık yeter dedik. Şu anda burada çadırda uyumak. Çadırın kapağını açtığın zaman karşında direkt şey var. Pasifik Okyanusu. Bu inanılmaz güzel bir şey. Amigo, ¿tienes come? No, no tengo. Okay, gracias. Bir de şu anda belki güzel, daha kolay gezmemizin sebebi İspanyolca da öğrenmeye başladım biraz. Anlaşıyorum bir şekilde.
Yolda olmak nasıl abi, efsane bir şey. Bak şu anda şarjım %1. Yüzünüze kapanacak, kusura bakmayın ama çok güzel bir şey. Saat kaç şu anda? Akşam 6.30. Özgürlük abi, yani kafana göre yaşıyorsun. Ne istiyorsan hani şey yani o kadar rahat bir kafadasın ki. Ne istiyorsan yapabilirsin. Kimseye zarar veremeden tabii ki de o kadar büyük bir özgürsün ki. İstersen çık burada çıplak gir denize, bağır böyle avazın çıktığı kadar. Kimse sana şey yapmaz. Bir gün sonra seni kimse görmeyecekler, unutacaklar. Hani nereden geldin, nereye gidiyorsun, kimsin, neyin nesisin kimse bilmeyecek. Kafana göre deli gibi geziyorsun. Yolda olmak çok güzel bir şey.
Everything looks closed. Have more place there?
I don't know. Here there is too much place. Rastgele kaptan, eyvallah Süleyman abi. İyi yayınlar, çok teşekkür ederim. Canlı yayını beğenirseniz sevinirim. Instagram adresim Demir8Travel. Bugün nasıl otostop çektiğimi merak ediyorsanız Instagram'da hikayelerime bakabilirsiniz. Tıra otostop çektik ama tırın dorsesi yoktu. Yani bildiğiniz tehlikeli bir şekilde yolda geldik ama çok güzeldi. Çöller aşıp geldik buralara.